Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Bugün patenle AVM'den kaçış çekiyoruz. Ama aslında bu bir ayakkabı. Ama istediğim zaman paten yapabiliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi AVM'de patenle kaçış videosu geliyor. Kayseri'de AVM'ler bizim gibiydi. İstediğimiz gibi geziyorduk değil mi Elif'ciğim?
Evet, bizim galiba.
İstediğimiz gibi geziyorduk, istediğimiz gibi AVM patenle girebiliyorduk ama Antalya'da sıkı kurallar var değil mi anneciğim?
Hadi gidelim.
Ve
Ve biz de böyle bir çözüm bulduk.
annem mesela güvenlik geliyor hemen.
Güvenlik geldiğinde ne yapıyoruz Elif'ciğim? Hemen şöyle kapatıyoruz. Şöyle kapatıyoruz ve ne yapıyoruz? Ayakkabıya çeviriyoruz. Hadi bakalım Elif'ciğim, gidiyoruz.
Arkadaşlar bunun beyaz rengi de var, böyle buralarında yıldızı var.
Her rengi var. Siyah var, beyazı var.
Ama o yeni çıkmıştı. Ben bunu sipariş etmiştim. Onu gördüm. Anne keşke bunu sipariş etseydim. Annem de dedi ki kızım kirlenir senin ayağın. Yani hep bunu giyeceksin biliyorum dedi.
Ama mor renk çok güzel değil mi arkadaşlar?
Aynen, her renk var gibi yani, sarı.
Baksana çok güzel. Krem rengi var, mor var, beyaz var. Her renk var anneciğim. Siyahını da alalım mı, ne dersin?
Arkadaşlar evle geldiğinden beri evde bununla geziyor.
Evet, okula bununla gitmeyeceksin değil mi?
Zehra benim paten ayakkabımı gördün mü? Bak şimdi bak. Aa niye olmuyor ya?
Bizimkinde niye tek yer yok Murat?
Niye olmuyor benimkinde?
Biz de alalım mı? Birer tane yetişkinler için de verebiliyoruz arkadaşlar sipariş.
Ben sipariş verdim. Kendim için.
Beyaz bana, siyah Murat abimize.
Anne biliyor musun? Ben dedim ki Kayseri'deyken sipariş etmiştik. Dedim ki baba patenimi götürelim. Babam dedi ya, dedi ki patenli ayakkabım gelecek ya. Aa doğru, ben onu unutmuşum dedim.
Evet, burada AVM'ye patenle giremiyorduk. Böyle bir çözüm buldu Elif Sinem. Sağ olsunlar bize hediye gönderdiler.
Evet.
Benim ayakkabılarım nerede, siz gidiyorsunuz da?
Evet biz kaçar.
Geliyorum.
Arkadaşlar AVM'ye girdik ve çok relaksım. Güvenlikten geçerken görün beni.
Hadi bakalım güvenlikten nasıl geçiyoruz? Çok rahat geçiyoruz.
Şöyle geçeceğiz güvenlikten bak şöyle.
Yok, Elif Sinem'in şimdi geçişine bak şimdi Murat gel. Ayakkabı şeklini aldık şimdi. Tekerler içeriye girdi değil mi Elif'ciğim? Evet, güvenlikten geçiyoruz.
Evet.
Hadi geç bakalım anneciğim. Güvenlik fark etmeyecek bile ayağında teker olduğunu. Ay çok heyecanlı.
Ya fark etse ne yapacak ki? Ne diyecek ki? Sök mü teker diyecek.
Yani patenle girmek yasak diyorlar ama Murat'cığım o yüzden.
Sök mü teker diyecek.
Sök mü tekeri diyecek değil mi annem?
Evet.
Hadi gel bakalım. Geçiyoruz.
Evet bak ne güzel geçiyor gördün mü?
Evet geçtik. Ve ne oldu?
Elif Sinem ne var üzerinde? Niye üttü bu?
Bilmiyorum.
Elif Sinem üzerinde bir şey var herhalde ya.
Ya sus babası ya. Bak fark etmediler gördün mü? Elif Sinemciğim şimdi ne yapıyoruz?
Zehra ben bir tane sana...
Tekerleri çıkarıyor muyuz?
Zehra.
Biraz daha ilerleyelim mi?
Zehra ben bir tane konuya gideceğim.
Tamam sen git hadi Elif'ciğim gel.
Hadi gel biz yukarıya gidelim.
Bir. Güvenliğe bak. Bak orada mı? Bakıyor mu sana?
Bakıyorlar.
Bakıyorlar mı? Bir. İki. Elif kaçmana gerek yok. Buraya gel, şu ortada açacağız gel. Elif Sinem saklanıp açıyor arkadaşlar. Aç bakalım. Şimdi açabiliriz arkadaşlar. Aç bakalım Elif. İşte bu. Şimdi aç. İşte bu. AVM'de güvenlikten kaçış macerası başlasın. Ama güvenlik geldiğinde ne yapıyoruz? Tık tık hemen kapatıyoruz. Gel bakalım.
Hadi Elif Sinem hızlıca kapatabiliyorsun değil mi anneciğim? Bak hızlıca kapat ha ona göre. Şimdi Elif'e yazlık almaya gidiyoruz. Hadi tut elimden.
Dur kapayım.
Allah'ım çok güzelsin.
Anne dur kapayım, güvenlik orada.
Evet gireceğimiz mağaza güvenliğin önündeki mağaza. Kapatmana gerek yok. Önce bir görseydi. Sonra kapat. Aa yo bu ayakkabı derdin. Yapsana Elif Sinem. Şimdi ben güvenliyim. Şimdi prova yapıyoruz. Şimdi prova yapıyoruz Murat gel. Sen güvenliksin tamam mı?
Ya ben güvenlik olarak orada yaptım işte.
Güvenlik ol şimdi. Hadi gel.
Evet.
Evet küçük hanım. Çabuk çıkar.
Aa, bu ayakkabı bakın yürüyorum.
Aa.
Evet bu ayakkabı dedi ve hiçbir şey kanıtlayamadık.
Evet.
Hadi gel bu tarafa gidiyoruz gel.
Ne yapacağız?
Güvenliğin olduğu mağazaya gireceğimiz için Elif Sinem tekerler tekrar içine verdi. Hadi gel.
Taksın ben tekerlerini bir tane göreyim ya. Devam et.
Bence de hadi gel.
Hadi aç.
Şuraya gireceğiz.
Aç da göreyim bir tane aç.
Açsana kızım tekerlerini.
Aç.
Güvenlikten kaçışın ne anlamı var o zaman?
Hayır.
Aç kızım aç.
Mağazanın içinde açalım tamam mı?
Bizi kovalasınlar, bizi kaçalım.
Koş koş koş.
Eğlenceli oluyor hadi.
Baban da seviyor macerayı. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi mağazada açacağız. Elif açabilirsin. Aç bakalım. Hop. Gelsin şimdi tek. İşte bu. Bakalım Elif işte bu. Şimdi Elif'ciğim sana yazlık almaya gidiyoruz. Güvenlik dışarıda, mağazanın içinde açtık. Nasıl? Böyle gezmek daha konforlu değil mi?
Vallahi böyle daha kolay değil mi Elif?
Yalnız bir şey değil mi? Ben çok imrendim ha ona göre.
Elif elimi tutsana. Yere çömel elimi tut. Bak şimdi ben nasıl hızlandırıyorum bunu.
Hadi koşun bakalım.
Roket. Elimi tut, iki elimi tut, iki elimi bak.
İki elinden tut anneciğim.
Evet gidiyoruz.
Zaten hızlıydı. Dikkat edin. Sinem güvenlik geliyor. Çabuk kapat. Çabuk kapat. Sakin olman gerekiyor ama sakin olman gerekiyor. Hadi kapat. Kapatamadı arkadaşlar. Maalesef kapatamadık. İşte bu kapat. Aa nasıl oldu öyle? Elif Sinem duvara vurup kapattı bu sefer. Böyle daha pratik oluyormuş anneciğim.
Evet öyle daha pratik o yüzden.
Şaka yaptım. Hadi gel güvenlik falan yok. Bakalım Elif Sinem sana şöyle bir crop mu alsam yazlık? Yoksa şöyle cicili tişörtlerden mi alsam?
Anne kilitleyeyim.
Bak geri açtı.
Kilitlersem kimse beni artık kapatamaz.
Hadi güzel seç birkaç tane parça bir şey. Yaz geldi arkadaşlar. Antalya'da havalar çok ısındı. Hatta nem bile var artık. Şimdi ne yapıyoruz? Böyle çok şık şeyler almaya geldik. Şık şık şıkır şıkır. Kapattı Elif şimdi. Güzelce alışverişini yapsın devam edeceğiz. Evet Elif'ciğim mağazadan çıktık
Hadi hadi.
Bir güvenlik soruyu.
arkadaşlar. Elif hiçbir şey almadı çünkü beğenmedi. Yeni sezon hiçbir şey gelmemiş doğru düzgün.
Evet.
Güvenlik soruyu.
Güvenlik nerede var Elif? Sen bas yürü git bas gaza.
Tamam.
Ayakkabı tekerli senin.
Nereye gidiyoruz? Aşağı.
Aşağı gidelim.
Aşağı mı inelim yoksa üst kata mı çıkalım Elif'ciğim?
Enseye mi gidelim?
Aşağı gratis.
Gratis'e gideceğim diyor ya.
Yok gratis Murat. Hayır.
Bücür ne yapmış biliyor musun Murat?
Hayır.
Bunun makyaj çantasından farını almış.
Evet.
O tırnaklarıyla hepsini mahvetmiş değil mi anneciğim?
Yapacak bir şey yok. Bücürü göndersin, bücür alsın o zaman.
Güvenlik.
Ben almam.
Güvenlik.
Güvenlik geliyor.
Nereye gidelim? Hani güvenlik?
Sallan tamam.
Güvenlik gördü şu an senin ayağına bakıyor anneciğim.
Evet şöyle. Evet.
Kapatsak mı acaba hemen?
Kaç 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 kaç.
Kapatsak mı acaba? Ne dersin?
Yapamıyorum.
Eyvah.
Feneryum.
Bir şey demedi.
Evet.
Sadece baktı ayakkabı zannetti arkadaşlar.
Feneryum.
Devam ediyoruz. Hadi şuradan aşağı mı ineceğiz yukarı mı çıkacağız?
Feneryum. Feneryum.
Karar verin, aşağı mı yukarı mı?
Aşağı LCA 2 aşağıda bir hadi LCA 2'ye bakalım.
Hadi aşağı inelim o zaman.
Hayır Fenerium.
Fenerium'u, Fenerium'dan ne alacaksın annem? Her şey var Elif, alamam.
Fenerium.
Bebeğine kadar aldın yani. Şimdi buradan aşağı ineceğiz arkadaşlar.
Hani ben Kayseri'de unuttum.
Aşağıda güvenlik var mı Murat?
Bilmiyorum. Bir bakalım.
Hadi gel bakalım Elif'ciğim. Şu an ayakkabı gibi durduğu için gayet güvendeyiz.
Elif biraz hareket yap. Biraz sür bakayım şöyle ne kadar hızlı sürebilecek.
Bence alıştı, gayet güzel sürüyor. Hadi gel. Yürüyen merdivende kapatsa daha güvenli bence Murat.
Yok kapatmasın ya. Devam et.
Elif Sinem doğru söylüyor. Kapatabilir misin anneciğim? Kapat bakayım. Aa ne güzel kapandı öyle. Şimdi kapat. Arkadaşlar aslında kapatması da zor da işte. Güvenlik kilidi var. Kapatamadı. Kapatamadı arkadaşlar.
Yakalandım.
Yani o sen kapatana kadar biz yakalanırız Elif'ciğim. Hadi gel bakalım. Tamam aç aç aç, gerek kalmadı, aç.
SA'ya gidiyoruz Zeyna.
Aa kapandı.
Hadi. Hadi oraya gidiyoruz gel.
Bu anne şeyle bak.
Nereye gidelim? Toyzz Shop'a girecek yine.
Hayır hayır SA2.
Hayır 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 hayır, buraya gel. Hayır gel. Şimdi buraya gireceğiz arkadaşlar. Bakalım Elif Sinem'e göre burada neler var. Bak yine açtı. Bas gaza. Güvenlik yok.
Hadi ellemece oynayalım ellemece.
Ya yok yok düşer, dikkat et. Elif'ciğim dur. Müthiş.
Evet.
Ya vallahi ben de istiyorum bundan ya.
Evet oğlum lütfen.
O kadar rahat ve güzel görünüyor ki.
Ya çok güzelmiş. Şunlardan alayım mı bir tane abi?
<laughs> Elif gel annem gel, senin bölümüne gidelim gel.
Evet.
Şimdi senin bunu rahatça kullanabilmen için uzun paçalar olmayan böyle güzel yazlıklar almamız gerekiyor değil mi? Gel güzel çoraplar almamız gerekiyor.
Zehra şu nasıl?
Hadi bakalım güzel.
Seni takip ediyor.
Evet Elif'ciğim bak izleyicimiz yanına geldi. Merhaba, şu an videodasın. Adın ne?
Ecem.
Teşekkür ederiz izlediğin için. Devam edeceğiz. Ne seçiyorsun? Elif kendine mayo seçiyor. Yüzme dersleri başladı.
Burada süngeri de var.
Çok güzelmiş anneciğim. Bunu mu seçiyorsun? Bak şöyle üzerinde etekli olanları da var. Şöyle şort olanı da var. Böyle tatlı havlular.
Anne.
Aa şu çanta çok güzelmiş.
Bayıldım.
Koy bakalım içine.
Anne ben niye şort giymiyorum? Çünkü suyun altında düşüyor.
<laughs> Tamam anne.
O yüzden şortsuz.
Evet mayomuzu aldık. Şimdi Elif Sinem.
Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Güvenlik olarak yakaladım.
Ya çok tatlı. Ne?
Ayakkabısını yakaladım. Güvenliğim nerede?
Anne terlik.
Şu an burası serbest.
Terlik al.
Evet, ben de bunları aldım.
Ay terlik de.
Nasıl diyorsun?
Sen de mi aldın?
Evet.
Ah çok güzelmiş, tamamdır. Şimdi arkadaşlar Elif Sinem'e yazlık almaya geldik ama Migros AVM, Migros LCY2 seçeneği az olan bölüm.
Terlik al.
Elif Sinem'cim senin yazlık alışverişini daha büyük bir AVM'de yapmayı düşünüyorum.
Terlik al.
Elif kendine yüzme için malzemeler aldı sadece Murat.
100.
Gül terliklerim var.
Ben böyle tatlı bir kot etek buldum. Nasıl?
Yok ya.
Gerçekten mi?
Evet.
Bak şöyle tişörtü de var. Çok tatlı.
Arkadaşlar ben tam bir kurdele kızıyım.
Kurdele mi olacak her şeyde? Kurdeleli pantolon aldım. Üstüne. Aa Elif Sinem sen rengarenk tişört seviyordun ya, bak yine gelmiş. Şunu alalım.
Anne ben
Bak kurdeleli neler buldum Murat. Gel gel şunun çantaya bak.
Hadi.
Artık büyüdü, kendi zevkleri var. Ne aldın anneciğim?
buna hayır diyemem.
Ne yapacaksın Elif, saçmalama. <laughs> Hiç güzel değil o. Gel. Evet şöyle bir bakalım arkadaşlar, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar Elif Sinem yine kendine bir şeyler aldı ama gündelik aldık. Muratçım yazlık alışveriş vlog gelsin mi?
Yazdık mı? Gelmesin arkadaşlar kesinlikle.
Bak başka mağazaya gidiyor şimdi de.
Gelmesin.
Elif beni bekle.
Zara'ya gitmeyin.
Arkadaşlar burada güvenlik yok gördüğünüz gibi.
Güvenlik var Elif, güvenlik var. Kaç kaç.
Işıklarını yakmayı unutmuş. Yeni yakıyor ışıklarını. Elif Sinem yeni mi geldi aklına yakmak anneciğim? Çok güzel oldu. İkisini aynı anda nasıl ayarladın? Yapsana bir tane daha. Aynı anda işte bu. Tamam, mor renk çok güzel. Evet.
Pembe bu.
Pembe mi bu?
Rengarenk.
Rengarenk yap aynen. Şöyle hani işte bu çok güzel oldu. Hadi bakalım arkadaşlar, ışığını da yaktık. Buraya mı gireceksin şimdi de? Murat Elif Sinem bu sefer de buraya girdi.
Zara'da güvenlik var mı? Zehra güvenlik var mı? Buraya girmesin.
Zara'da güvenlik yokmuş değil mi anneciğim? Zara'da güvenlik falan yok. Ay şu çok tatlıymış, çok etnik duruyor baksana. Elif burada var mı tarzın bir şeyler? Aa, burada güzel şeyler varmış Elif'ciğim. Hadi bakalım Elif ne beğenecek ne seçecek. Sevmedin mi? Aşk olsun. Şuna bak Elif, sen seversin böyle kirazlı şeyleri.
Yok ben
Ay bunlar müthiş görünüyor. Elif alacağım ben bundan sana. Ne oldu? Niye kapatıyorsun?
merdivenle.
Ha, yürüyen merdivende daha güvenli olmak için. Aferin kızıma ya. Aferin kızım arkadaşlar. Patenmiş, ayakkabıymış, yürüyen merdivenlerde tehlikeli. Yalnız ışığını açmak yeni aklına geldi benim fıstığımın. Çok da güzel görünüyor. Elif'ciğim niye benim beğendiğim takımı almadın? Arkadaşlar Zara'daki hiçbir şeyi beğenmedi. Bunları da gündelik olarak ben zorla aldım.
Anne bak dönüyor böyle.
Elini değil mi? Bak dışarıda kullanıyorsun, elini değil mi?
Sadece bunu yiyor ki ben de aldım kendime bir şeyler.
Şimdi yemek yemeye gidiyoruz değil mi Elif'ciğim?
Evet.
Şimdi arkadaşlar açıyor.
Hadi gel bakalım. Aç bakalım. 1, 2, aç bakalım. İşte bu. Elif güvenlik.
Bakın arkadaşlar. Şurada. Ay güvenlik.
Güvenlik kaç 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 kaç. Murat kaç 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 kaç.
Ne oldu?
Kızım kaç, kapatma kapatma kaç, kapatma, vaktimiz yok.
Hayır şey merdivenle
Sen kapatana kadar. Oho, kapatana kadar güvenlik geldi annem ya. Kapandı kapandı. Diğerini de kapat. Bu da kapandı. Koş. Hem yürüyen merdiven hem güvenlik.
Aa yürüyebiliyor. Ayakkabı o da yapıştı.
Günaydın, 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 günaydın.
Işığın biri yanıyor biri yanmıyor yani.
Aa bozuldu, söndü tüh.
Hayır.
Işık söndü mü lan?
Benim
Evet arkadaşlar bunlar şarjlı. Eve gidince şarja takıyorsun, ışıkları tekrardan sönse bile tekrar yanıyor.
Evet.
Değil mi Elif'ciğim? Şarjdaydı değil mi?
Evet açtım bile.
Zehra kanat takıyor uçuyor falan bir şeyler yapıyor mu öyle?
Yapsa ne güzel olurdu ya.
Değil mi?
Neyse kapatayım, ben sevmiyorum ışıklarını.
Böyle mi gezeceksin?
Evet böyle
Evet ışıkları yaktı ki güvenlik görsün diye. <laughs> Elif yemek bölümüne gidiyor. Burada güvenlik yok, buraya gel Murat, çöp oraya girdi.
Elif.
Gel gel oraya.
<laughs>
Bunlarla girmek yasakmış değil mi Murat?
Evet evet.
kapatırım.
Kapatma. Elif dikkatli ol, sağ sol kolay. Orada güvenlik var. Orada güvenlik ama bu sefer kapatma, tamam, yoruldu artık, kapat aç kapat aç.
Aman.
Evet Elif, tüm AVM'yi gezdik. Bazen patene çevirdi, bazen ayakkabıya. Yürüyen merdivenlerde tekerin içine bir girdirdi, bir çıkardı, bir şeyler yaptı. Şimdi Elif'ciğim artık gidelim mi? AVM kapanmak üzere, ne dersin?
Susadım, bir su alalım.
Su alalım, tamam.
Evet arkadaşlar, güvenliğe geldik. Yani giriş yaptığımız kapıya geldik.
Evet, şimdi teslim olma zaman.
Orada iki tane güvenlik var. Ve Elif Sinem ne yapacak?
Güzel.
Çıkışa doğru ilerleyecek.
Elif Sinem şunu söyleyebilir miyim sana? Patenin aynı zevki veriyor mu?
Soralım mı güvenliğe? Bu yasak mı değil mi?
Hayır, hayır.
Bence bunu bir soralım Murat. Bu paten de değil, ayakkabı da değil.
Hayır, hayır.
Bir de sormayalım. Gerçekten korktum ya biraz.
Soralım mı? Korktun mu güvenlikten? Niye korktun Elif? Elif Sinem bak buna çıkıyorsun şu an, sana bir şey diyorlar mı?
Yok ben demiyorum.
Beni kandırdın, gel buraya çabuk diye kovalıyormuş seni.
Elif Sinem.
Allah'ım şu havanın güzelliğine bakın. Karşımızda devasa bir dönme dolap. Gel bakalım Elifçim.
Bekle.
Şuna bak, müthiş görünüyor. Aa, şuradaki çiçeklere bakın.
Zehra bir tane şöyle.
Çıkıştaki çiçeklere bakın. Şu Simpson ailesi, burada kız var. Baksana Baby Yoda, minyonlar. Kıymetli mi isteyen karakter. Çok güzel burada şeyler varmış, çiçekler varmış.
Ben diyorum ki merdivenden şöyle dümdüz kayarak insan ne olur acaba? Deneme yapalım.
Elif Sinem nasıl ineceksin?
Anne bak kalp atıyor.
Murat kalp atıyormuş, bakar mısın?
Aa, evet.
Çocukların ilgisini çekiyor. Elifçim. Ha tamam, merdivenlerden ineceği için kapattı arkadaşlar. Böyle ilerliyoruz. Bence böyle gece gezmesi müthiş olur Murat.
Evet hadi sahile gidelim o zaman.
Sahilde de. Sahile mi gidelim?
He.
Elif Sinem gel. Dur Elif, açma tekerlerini, açma. Elif açma, arabalar geliyor, taksiler geliyor, açma. Burası süreceğin alan değil, dikkatli ol, dikkat et. Arkadaşlar ışıklar gerçekten şimdi belli oldu. İşte şimdi keyfi çıktı bence. Hadi vedalaşalım mı?
Tam sahilde sürsün.
Gel vedalaşalım gel.
Sahile gidelim.
Elif Sinem şimdi tadını çıkarıyor arkadaşlar. Bayıldı buna. Ne dersin?
Evet gerçekten çok harika, ben de imrendim, ben de alacağım.
Elif Sinem gel. Kanalımıza.
Abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Biz sahildeyiz.